Merhaba arkadaşlar, sizlerle çok güzel bir videoya tekrardan hoş geldiniz.
Çek diyorsun.
Hatırlıyorsanız ben kuzenimin evindeydim ve karşınızda kuzenim, ismini söylemek istemiyorum.
Tüm.
İsmini belki söylemek istemiyordur, isterse kendisi söyler.
beş bin like gelirse söyleyecek.
Evet, ismini like gelirse söyleyecekmiş. Kaç like?
Bir like.
Bir like gelirse söyleyecekmiş, tamam. Bir like gelirse söylerim ben. Merak etmeyin.
Tamam. Neyse başka bir şey dizi durumunca çalışı yapıyoruz. bir sıfır.
Bir dakika arkadaşlar.
yirmide bitiyor.
Evet. Hemen size de şöyle göstereyim.
iki sıfır. üç sıfır. dört sıfır.
Oo.
beş sıfır. altı sıfır. yedi sıfır. sekiz sıfır. sekiz sıfır hadi.
sekiz sıfır. Bu arada arkadaşlar bugün doğum günüm.
Doğum günü için bir abone at.
İyi ki doğdun diyenlere herkese kalp atıyorum.
sıfır dokuz on on bir on bir hadi.
Haksızlık ya. on bir mi?
Hı hı. Ah be, sıfır yapacaktım. Tamam olsun iki.
Şey...
Arkadaşlar taktiğe bakın.
<laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar kamera.
<laughs> Pardon arkadaşlar.
Arkadaşlar kamerayı kırdı.
Pardon arkadaşlar. <laughs> Kaç tane attın?
Ne vuruyorsun lan?
Hayırdır lan?
Oğlum bak videodayız. Ayıp.
Tamam ayıp olsun hadi. Durmadı lan.
Dur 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 dur.
Durmadı arkadaşlar. on iki on üç on dört.
on dört. Dur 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 dur. Kaçtı lan?
Sen ikisin lan. iki mi? üç. beş olsun hadi.
üç, beş.
<coughs> altı yedi sekiz yedi. Başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben de YouTuber'ımı söyleyeyim.
Kanalını yorumlara bırakabilirim.
Arkadaşlar.
Kaç oldu? sekiz.
beş, altı, sekiz.
sekizim zaten gerizekalı.
Ben kaçtım lan? on altı mıydım?
yediydim.
Tam yedi.
Şimdi sekiz oldum.
Tam on altı. Ben kaçım? on altı mıydım ben?
Hı hı.
Tamam.
sekizim değil mi?
dokuz on. Yandım ya. on yedi on sekiz on dokuz
Yes! Bir de geçiyormuşum. Kaçtım lan ben? dokuz, sekiz.
sekiz dokuz Kamerayı kırıyorum.
<laughs>
Arkadaşlar.
Adam hareketli yapıyor ya. Bakın sizi hipnoz edeceğim. Bir dakika. Hipnoz oluyorsunuz şu an. Kesinlikle oluyorsunuz. Ama gerçekte oluyor diyorlar. Ee kazandın.
Ee,
Ne yapalım?
benim kanalıma geçelim.
Yok olmaz.
Olur olur.
Olur olmaz olmaz.
Neyse görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Aa bekle.
Bay bay.
Abone olup like atmayı unutmayın.